Abi merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Eyvallah. Sen de iyisin.
Teşekkür ederim, ben deyim. Biraz mikrofonu yakın tutacağım, biraz sesde problem var.
Allah iyi etsin. Tamam. Problem yok. Tamam.
Kusura bakma.
Estağfurullah.
Şimdi Fatih Altaylı'nın bir açıklaması oldu YouTube kanalında.
Konu?
Dedi ki bu enflasyon oranlarının açıklanmadan birkaç gün evvel TÜİK yetkililerini büyük marketleri arayıp fiyatları biraz durdurun, hatta biraz geriye çekin.
Aha. Aha.
Sonra şey yaparsınız, denetim zamanı. Daha sonra artırırsınız gibi bir iddiası oldu.
Aha.
Bu iddia hakkında bir bilginiz var mı?
Şimdi konuyu dinlemedim ama Fatih dinlemedim, bilmiyorum.
Duydunuz mu böyle bir şey? Dinlemediniz. Ben söyledim, bakarsınız.
Yalnız buna benzer bir haber dinledim. Şöyle, Ekim ayı içerisinde bütün bu beşli mağazalar, büyük mağazalar bütün ürünlerde %50'ye yakın bir indirim yapacağını açıklamışlardı. Ve bunun üzerinde köşe yazılarını takip ettiğim bazı muhalif yazarlar senin bu söylediğin söze benzer cümleler kurdular. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Devam edelim mi, biraz açılalım abi?
Biz devam, biraz böyle geçelim. Yani biraz böyle geçelim.
Abi işte seviye bu abi.
Yani insan gibi konuşalım abi.
Seviye.
Farklı düşünebiliriz, değil mi?
Ya herhalde.
Yani ben seninle aynı düşünmek zorunda değilim yani.
Ya mecbur musun? Seninle aynı düşünmek mecburiyetinde miyim?
Evet abi, o açıklamaya devam edebilirsiniz.
Şimdi bu konuda farklı muhalif yazarların açıklamalarını dinledim. Hükümet enflasyon noktasında, zamlar noktasında aşırı derecede sıkıştı. Hatta ve hatta devlet batma noktasına geldiği için bir nevi kaba bir tabirle tırnak içinde söylüyorum, o marketlerin kucağına düştüğü için bunlara yalvardı mahiyetinde bir söylem oldu. Şimdi Fatih Altaylı da demek ki buna benzer bir açıklama yaptı.
Duyum aldım diyor o marketlerin üst düzey yöneticilerinden diyor.
Üstadım, doğrudur. Şimdi bakın, Türkiye'de bazı yazarlar, köşe yazarları, gazete yöneticilerinden bazıları, hani bir tabir kullanılıyor ya, beşli çete diyorlar. İşte Erdoğan hükümetinde 5 tane müteahhit var. Bunlar için beşli çete kullanıyorlar. Ama aslında asıl beşli çetenin Boğaz'da, yalılarda yaşayanlar olduğunu bilmediğimiz için bunları söylüyoruz. Veya es geçtiğimiz için. Fatih Altaylı da şu anda Türkiye'de bu sınıfta yaşayan adamlardan bir tanesi. Duyum derse Fatih Altaylı, emin olun duyum değil, gerçektir o.
Gerçekten.
Gerçektir.
Peki şimdi diyelim böyle bir hadise gerçekse, bu bir iddia, onun iddiası.
Onun iddiası.
Bu bir gerçekse, bu çok vahim bir durum değil mi?
Şimdi bakın, ben buna inanmam ama. Bak, gerçektir diyorum, Fatih Altaylı söylediyse ben buna inanmıyorum. İnanmak istemem. Neden? Fatih Altaylı'nın kendisine yüklenen bir misyon var. Fatih Altaylı.
Kim yüklüyor bu misyonu Fatih Altaylı?
Şimdi
Sizce? Sizce?
bunu şöyle hemen açıklayalım. Ben bunu söylediğim zaman sizin düşüncelerinizi az buçuk takip ettiğim kadarıyla veya piyasadaki işte etrafımızda birileri olsa hani dış güçler dış güçler diyecekler ya. Ben Türkiye'yi yöneten beşli çete O misyonu ona yüklüyor diyeceğim. İşin aslı da budur. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hedef saptır, bakın üstadım, hedef saptırma demeyelim, yani o doğru bir tabir olmaz.
Hedef saptırma mı diyorsun yani? Hı.
Bu büyük mağazaların sahipleri de ona bu misyonu yükleyen iş adamlarıdır. Boğaz'da yaşayan iş adamlarıdır. Çok daha açık bir ifadeyle ifade edelim. TÜSİAD camiasıdır. Mevcut bir hükümet var Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Yani o zaman senin iddiana göre, yani senin söylemine göre sanki Fatih Altaylı da birilerinden nemalanıp bu sözleri söylüyor anlamına geliyor.
Söylemine göre. Kesinlikle.
Ben öyle anlıyorum yani.
Bakın bu nemalanmayı sadece para olarak düşünmeyin. Sonuçta burası Türkiye Cumhuriyeti. Osmanlı yıkıldıktan sonra bir hükümet kurulmuş ve maalesef bizi kurtardığını iddia edenlerin bu devleti kurduğu söylendi. Bizimle beraber kurduklarını söylendi.
Bizi kurtaranlar değil de bir başkaları mı kurdu bu ülkeyi?
Bu ülkeyi, evet, bizi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, Türkiye Cumhuriyeti, bakın devletler zaten devamlılığı olan kavramlardır.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni diyelim yani. Ülke zaten vardı. Devamlı, devlet devam ediyordu zaten o esnada.
Tabii yani 16 devletimiz olmuş.
Ediyordu. Kurumlardaki işlevler değişti.
Devletlerin isimleri değişmiştir.
Evet.
Ama bizim devletlerimiz hep adalet ve İslam ülküsü üzerine yürümüştür. Maalesef ve maalesef 1820'de başlayan yıkma hareketiyle ve 1909'da elde ettikleri başarıyla akabinde de İttihatçıların iktidara gelmesiyle birileri bu ülke kurduruldu.
Çok tarihe girmesek, konumuzun dışına çıkmasak.
Birilerine bu ülke, tamam çıkmıyorum.
Heh.
Birilerine bu ülke kurduruldu. Bu ülkeyi biz kurmadık. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları kurmadı.
Tamam.
Birileri kurdu.
Anlaşıldı.
Dediler ki biz kurduk dediler ve Fatih Altaylı da o devleti kuran kişilerin borazanlığını yapıyor.
Anlaşıldı. Konumuza dönelim. Evet. Onların kadrajında olan birisi yani.
Borazanlığı yapıyor. Onların kadrajında olan birisi.
Tamam.
Dolayısıyla Fatih Altaylı'nın bizim genlerimizle hiçbir alakası yoktur.
Tamam.
Son 22 yıldır iktidarda olan bir hükümete vurmak için, bu hükümeti alaşağı etmek için Fatih Altaylı her şeyi söyler. Fatih Altaylı'ya karşı da bir kinim var, onu da söyleyeyim size.
Buyurun.
O da biliyor kinimi. 28 Şubat dönemini hatırlayın. 28 Şubat döneminde başörtüsü mevzuları olduğu zaman benim Müslüman kardeşlerime fahişeler diyecek kadar alçaklaşan, şerefsizleşen bir adamdır Fatih Altaylı. Bakın bunlar suç teşkil edecek cümlelerdir belki ama tekrar söylüyorum, hiç geri adım atmıyorum. Benim Müslüman kardeşime tesettüründen dolayı fahişe diyen alçaktır, şerefsizdir, namussuzdur. Biz onun kim olduğunu çok çok iyi biliyoruz. Bugünkü bu söylemleri de ortalığı karıştırmak için, bakın tekrar söylüyorum, diyeceksin ki ya doğrudur demiştin ama ortalığı karıştırmak için yapılan bir algıdır.
Yani bu bir algı operasyonu.
Algı operasyonudur.
Algı operasyonu. Yani böyle bir hadise yoktur.
Algı operasyonu. Devlet bunu,
TÜİK yetkilileri büyük market zincirlerini aramamıştır diyorsun.
bakın
Ama de diyorsun bir taraftan.
Üstadım bakın ifadelerimi lütfen iyi anlayın. Aramamıştır demiyorum.
Yo yo, olayı olmuştur diyorsun zaten.
Arayın. Bakın aramıştır. Aklınızı başınıza alın. Tedbirli gidin demiştir ama onlar cümleyi farklı tarafa çekmişlerdir.
He, yani o olayı söylemi şey yapmışlardır.
Farklı yere çekmişlerdir. Farklı yere çeviriyorlar.
Onlar ikaz için aramıştır.
Eyvallah.
O da böyle diyor diyorsun.
Mutlaka çünkü devlet asla ve kata birine sana bana gelip de yalvarmaz.
Anladım, tamam. Anladım. Anladım. Anladım.
Bütün gücü devletin elindedir.
Peki biz gelelim gerçeklere abi.
Bunu indirir. Buyurun, buyurun.
Yani şimdi TÜİK bir kısım rakamlar açıklıyor.
Buyurun.
Sonra işte bu açıklanan rakamlara göre maaşlar belirleniyor. Yani siz bu rakamların gerçekliliğine ne kadar inanıyorsunuz TÜİK'in açıkladığı?
Doğrudur.
Mesela TÜİK, ENAG, Türk İş bunlar açıklama yapıyorlar yani.
Şimdi bakın tekrar söylüyorum. Taraf taraf meselesi olarak söylüyorum. Taraf var, taraf var. Hükümet asla ve kat'a yalan söyleyemez. İstatistik diye bir şey var. Uluslararası kurumları var biliyorsunuz. Değerlendirme kurumları var. Bu kurumlar da sonuçta senin ülkeni kontrol ediyorlar. Bir yalan olsa, TÜİK'in açıkladığı rakamlarda bir yalan olsa onlar çıkarlar, ortalığı karıştırırlar.
Yani o zaman TÜİK'in açıkladığı rakamların doğru olduğunu söylüyorsun.
Doğrudur. Doğrudur.
ENAG'ınki abartılı diyorsun.
Bakın TÜİK'in açıkladığı rakamlar benim için esastır.
Mesela Türk İş'in.
Devlet asla ve kata ayağına sıkamaz.
Güveniyorsun yani.
Kesinlikle güveniyorum. Neden güveniyorum?
Tamam.
Bunlar siyasidir. Yarın öbür gün seçilemediği zaman söylediği yalanlardan dolayı hepsi ne yapar? Sorguya çekilir. Ha, Cumhurbaşkanını çekemezsiniz bir tek. Cumhurbaşkanını buyurun.
Tamam abi. Biz şimdi ENAG bir açıklama yapıyor.
Evet.
TÜİK bir açıklama yapıyor.
Evet.
Sen bir vatandaşsın abi.
Evet.
Markete gidiyorsun abi.
Evet.
Bir akıl zaviyen de var yani. Değil mi?
Elhamdülillah.
Tartabiliyorsun.
Elhamdülillah.
Sen ürünlere elini değdiğin zaman kaç oranında görüyorsun? Senin fikrin de önemli yani.
Kaç oranından kastınız nedir?
Enflasyonun yani kaç görüyorsunuz?
Enflasyonu mu?
O açıklanan TÜİK'in, ENAG'ın, Türk İş'in açıkladıkları rakamlar kadar mı görüyorsun? Onların üstünde mi görüyorsun? Onların altında mı görüyorsun dokunduğun zaman bir ürüne?
Bakın şunu söyleyeyim. 2021'den sonra Türkiye'de maalesef ve maalesef sadece Türkiye'de değil. Pandemi sonrası dünyada ama Türkiye'de de 2021'den sonra çok ciddi manada bir düzensizlik oldu. Fiyatlar aldı başını gitti. Ve bu fiyat artışları 2021'den bugüne %300'lerin 400'lerin üzerine çıktı. Baktığınız zaman, zam artışlarına baktığınız zaman, emtiaya gelen zam artışlarına baktığınız zaman 300'lerde, 400'lerde değil 500'lerde, 1000'lerde yapılan zamlar da oldu. Hepimiz buna şahidiz. Öyle değil mi?
Ama enflasyon zaten ortalama olarak yani herhangi bir ürün üzerinden değil yani.
Ama enflasyonun bir ortalaması vardır. Bakın enflasyonun bir ortalaması vardır. Hani TÜİK'in açıklamalarına nasıl inanıyorsunuz dediniz ya. Şimdi adam enflasyonu dengeli
İnanıyor musun? Nasıl inanıyorsunuz demedim. Öyle bir şey demedim.
dediniz ya. Şimdi inanıyorum neden?
İnanıyor musunuz yani?
Mesela şu cebimdeki şarj Pil.
Hı.
Her gün hepimiz kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz. Ama adam bunu getiriyor, enflasyon düşsün diye oraya koyuyor ve dolayısıyla bunun fiyatı da çok artmadığı için rakamları düşürüyor. Yani devlet dengelemeyi böyle yapıyor. Ama gıda fiyatları noktasında baktığınız zaman ciddi manada bir yükselme var. Bunun da ana sebebinin ben devlet olduğuna inanmıyorum.
Peki
Bunun da sebebi maalesef aracılardır. O işte dükkanlardır.
o sepetin içerisinde bir kısım ürünler var.
Evet.
İşte etinden, sütünden, meyvesinden, sebzesinden, pimpon topundan bir sürü şeyler var.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Bilmiyoruz tabii biz. Bununla alakalı muhalefet partisi milletvekillerinden bir tanesi TÜİK'ten bu listeyi istedi.
Tamam.
Fakat bu listeyi vermedi TÜİK.
Üstadım.
Açıklamak durumunda değil mi? Yani hangi ürünler üzerinden yapıyorsun bu?
Değil. Bakın bunlar zaten sayfalarında açıklanıyor.
Abi biraz önce şarjdan örnek verdin. Eğer pimpon topunu koyuyorsa oraya, doğru mu yani?
Ben de diyorum ki onu koyuyor ama bunlar zaten TÜİK'in sayfalarında neye göre alındığı var. Yani bir daha sorup var tabii abi, buyurun girin.
Var mı? Abi varsa adam niye istesin TÜİK'ten yani?
Abi ortalığı karıştırmak, örnek mi istiyorsunuz?
Var mı?
Sarih bir örnek mi istiyorsunuz? Size sarih bir örnek vereceğim.
Evet.
Yani ben daha gündemi
Size biraz bir 5 dakika izin verelim. Telefonunuzdan bakın bize o listeyi.
yok, bakmayacağım. Ben sarih, yani ben gündemi takip ediyorsunuz. Gündemle ilgili sorular soracaksınız diye konuşacağız diye geldim.
Gündem abi.
Bak bu da gündem ama yine bunun söylediğimi doğrulamak açısından çok net bir şey söyleyeceğim şimdi size. Hatırlıyorsunuz 2 gündür bir mevzu dönüyor. Kahramanmaraş Belediyesi bütün vekillere, 600 tane vekile 1000'er lira içerisinde 1000'er liralık ürün olan şeyler gönderdi.
Koliler gönderdi.
Koliler gönderdiler. Öyle değil mi?
Evet, o programı yaptık biz.
Yaptınız ama benim için çok çok önemli eksikler kaldı demek.
Yaptık. Hı.
Ben bunu yine buna bağlayacağım. Şu deminki mevzuya bağlayacağım.
Hı.
Yani nasıl o kolinin içerisinde ne olduğunu görüyorsan girersin sayfasına, oradan görürsün. Milletin kafasını bulandırmaya gerek yok. Şimdi yine bu koli mevzusuna gelelim.
Var mı abi internette o liste?
Ne? Değerli üstadım, devletin genelkurmay dahil,
Ben diyorum ki size bir 5-10 dakika izin verelim. Kamera arkasında o listeyi bize çıkarıp gösterir misiniz?
genelkurmay dahil göstermeme gerek yok. Siz bakarsınız genelkurmay dahil bu ülkede devletin bütün yaptığı her şey devletin sayfalarında açıklanılır, gösterilir.
Tamam, ben bakarım.
Gizli saklı bir şey yapamazsınız. Bunu milletvekilleri çok çok iyi biliyor ve maalesef sen bakmıyorsun, ben bakmıyorum, o vatandaş bakmıyor diye veya bilmiyor diye milletin kafasını karıştırıyor bu vekiller. Aynı o kolilerde olduğu gibi adam Türkiye tarihinde, dünya tarihinde olmamış bir deprem olmuş. Herkes, Türkiye'nin her yerinden oraya yardımlar akmış. Bir teşekkür babında ilgili belediyede yine o ülke, o vatandaşların, o ilçede, ildeki vatandaşların ürettiği ürünleri almış, dükkanlarda yapmış.
Yani siz bunu doğru bir hareket olarak değerlendiriyorsunuz. O kolilerin gönderilmesini.
Ne, koli mi? Kesinlikle, şimdi onu söyleyeceğim.
Belediye bütçesinden.
Evet, belediye bütçesinden.
Maaşlarından mı ödediler bu kolilerin parasını sizce?
Bir müsaade edin ama bitireyim. Araya şey yapmayalım. Bakın ben bitiriyorum. Diyorum ki yine vatandaştan bunu evet belediye bütçesinden alarak hani 81'i
Ama bak araya girdirmezsen böyle yürümez bu iş. Ben arada hesapla.
üstadım girin de ama unutturmuyor söylemede.
Şimdi teşekkür babında bu kolileri gönderdi diyorsun.
Tamam.
Teşekkür etmek için bu kolileri göndermesi gerekiyor mu? Burası bir deprem bölgesi. Mağdur vatandaşlarımız var.
Doğru.
Niye o kolileri göndermeden teşekkür edemez misiniz yani?
Çok doğru. Çok doğru söylüyorsun.
Ve belediyenin, halkın parasından.
Çok çok doğru söylüyorsun.
Buyurun.
Haklısın. Sana sonuna kadar katılıyorum ama bizim kültürümüzde, inancımızda hediyeleşmek var.
Buyurun abi. Hı.
81 tane il, HDP'lisi var, CHP'lisi var, MHP'lisi var. Hepsine o illere istinaden gönderilmiş ve maliyeti ne kadar biliyor musunuz abi?
Tamam abi, hediye kim? Bak bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Hediye mi yapacaksın birisine?
Cebinden yap.
Cebinden yaparsın abi.
Eyvallah.
Halkın cebinden kimseye hediye yapamazsın.
Peki güzel abicim, haklısın.
Tamam buyur abi, buyur.
Seninleyim. Diyorum ki Kahramanmaraş'ta depremden etkilenen depremzede sayısı kaç?
Buyur abi.
1 milyon 200 bin.
Evet.
Gönderilen hediyelerin parasal tutarına kadar 1000 liradan 600 bin lira.
Miktar hiç önemli değil.
Üstadım bir dakika, çok sarih bir örnek vereceğim size.
Hiç önemli değil.
600 bin lira. 600 bin lirayı 1 milyon 200 bin liraya böldüğün zaman bir kişiye 50 kuruş düşer. 50 kuruş düşer. Hani dağıt diyorsunuz ya vatandaşlara.
Çok üzüldüm şu ifadelerine senin.
Çok üzülmeyin lütfen.
Çok üzüldüm.
50 kuruş. Şimdi eğer onu
Çok üzüldüm. O 600 bin lira, 600 bin lira 10 bin liraya bölersen 600 tane ailenin bir kısım bir aylık ihtiyacını giderir.
doğru. Çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun.
Ama 1 milyon 200 kişiye bölersen dediğin gibi 50 kuruş.
Bir dakika.
Ama öyle bakmayacaksın.
Bir dakika. Öyle bakacaksın.
Veyahut da iki aileyi kurtarsa, abi iki aileyi kurtarsa, hı?
Öyle bakacaksın. Güzel kardeşim. Bak gene bütün bir belediyeden bahsediyorsun. O belediye bütün Antep'i temsil ediyor. Ben de Maraş'ı özür dilerim temsil ediyor.
Maraş'ı. Hı.
Dolayısıyla ben de oradaki sayının tamamından örnek veririm. Bu bir. İkincisi.
Yani sen bunu hareketi doğru karşılıyorsun.
Bunu iki ama bitirmem lazım, izin verin. Doğru karşılıyorum.
Buyurun.
İki, bunu size hediye olarak gönderdi o vekillere. Dedi ki, demek istedi ki, bakın siz vekilsiniz. Hani 100-150 bin lira maaş alıyorsunuz ya. Bir de sosyal etki çevreniz var ya sizin. Siz insanlara isterseniz derseniz ki şuraya yardım edin derler. Şu hediyeyi size gönderdik. Hadi şu maaşınızdan bize 3-5 kuruş gönderin de şu insanlar istifade etsinler. Bunu demek istedi ama bir tane fırıldak var, fırıldak.
Demek istedi derken böyle bir söz mü duydunuz sizin bu?
Benim fikrim abi.
He, senin fikrin bu.
Benim fikrim bu ama mantıklı, niyet okumuyorum.
He, sen onların niyetini okuyorsun. Evet, onların niyetini okuyorsun.
Mantıklı olan öbürlerinin de bir şeyini okuyacağım, niyetini okuyacağım.
Ben öyle düşünmüyorum mesela. Hı.
Mantıklı olan budur. Yani kardeşim verdik bunları size. Hadi siz de şu deprem bölgesine birazcık daha bir şeyler gönderin demek istedi ama Allah'ı para olan fırıldak, milletvekili olmak için her türlü atraksiyonu yapan bir tane fırıldak var. Ordu milletvekiliydi, şimdi İstanbul milletvekili oldu ya. O paraya taptığı için sırf o para cebinden çıkmasın diye hemen ilk o çıktı, sonra da bir CHP'li milletvekili çıktı. Efendim başladı ortalığı karıştırmaya. Ya, bu bir. Bir de şunu söyleyeceğim. Bir de şunu söyleyeceğim. Bakın İstanbul Belediyesi 6 Ekim İstanbul'un kurtuluşundan dolayı Üsküdar'a bir şey kurdu.
Stand kurdu.
Platform kurdu. Evet.
Platform kurdu. Bu akşam Sibel Can çıkacak. Orada şey yapacak, şarkı söyleyecek. Toplam maliyet bir hesap ettik. 27 milyon lira civarında aldığım bilgiye göre platforma ve millete para verecekler. 600 bin lirayı gözümüze sokuyorsunuz. 30 milyon lirayı görmüyorsunuz. Madem ki
Kim görmüyor?
Devletin yaptığı ihaleler ne oluyor?
Kim görmüyor?
üstadım sıralı gidelim, ona da gelelim.
Kim görmüyor?
İhaleler ne oluyor?
Sıra ona da gelelim. Kim mi görmüyor?
Hangi ihale açık?
Bize
Böyle gelin abi, oradan sesinizi almıyor. Eğer konuşacaksanız böyle gelin abi.
kalkıp da 600 bin liralık hediyeleri gözümüze sokanlar görmüyorlar.
Hı.
Oradaki 29 milyon lira, 27 milyon lirayı götürsün, deprem bölgesine verirsin, adamlığını görmüş olurum ben senin, samimiyetini görmüş olurum. Dolayısıyla biz algıya gelmeyeceğiz. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Biz kardeşiz. Şuradaki Kürdü, Türk'ü, Laz'ı, Çerkez'i, şu vatandaşların hepsi kardeştir. Aynı geminin içerisindedir. A partisi, B partisi, C partisi, şu, bu falan feşmekan diyerek bizi birbirimize kırdırıyorlar, bizi birbirimize düşürttürüyorlar.
Şimdi şöyle diyelim, devlet kurumlarında, belediyelerde bu tasarrufun yapıldığını düşünüyor musunuz?
Evet. Evet.
İktidar muhalefet partisi ayırt etmiyorum ben.
Hangi manada tasarrufun yapıldığını?
Mesela halk şu anda sıkıntıda, emekli sıkıntıda, asgari ücretli sıkıntıda, deprem bölgesinde sıkıntı çeken bir sürü insanımız var.
Sıkıntıda. Sıkıntıda. Doğru. Doğru.
Yani bir kısım devlet yetkililerimiz halkımızı tasarrufa teşvik ediyorlar. Peki bu tasarrufa teşvik eden ister belediye olsun, ister devlet kurumları olsun, bakanlıklar olsun veya milletvekilleri olsun, iktidar partisi olsun, muhalefet partisi olsun.
Evet.
Bu tasarrufu onların yaptığını düşünüyor musunuz?
Onların bu tasarrufu yapıp yapmaması beni çok fazla ilgilendirmiyor ama yapmaları lazım. Yapmaları lazım. Ama eğer şunu söylüyorsan, bu tasarruflar yapılmadığı için bu insanlar sıkıntıda diyorsan, burada biraz sizinle ayrışırım. Farklı düşünürüm sizinle.
Hı.
Dolayısıyla devlet üzerine düşeni yapmaya çalışıyor. Evet, vatandaşım sıkıntıdadır. Ben de sıkıntıdayım, siz de sıkıntıdasınız. Bazı sıkıntılar çekiyoruz ama unuttuğumuz, kaçırdığımız bir şey var. Bakın bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti 24 Temmuz, aslında ta 84'ten beri de özellikle 24 Temmuz 2015'ten beri çok yoğun bir savaşın içerisinde. Dün ne oldu? Suriye'de, Irak'ta ne olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Ne oldu abi?
Türk Silahlı Kuvvetleri gitti, bu ülkeyi bölüp parçalamak isteyen, arkasında Amerika'nın olduğu bütün PKK, PYD şu şeylerini indirdi.
20 küsür tane
Akabinde ne yaptılar? Bizim de bir tane SİHA'mızı düşürdüler. Farkındasınız değil mi?
Amerika, evet biliyorum.
Amerika düşürdü. Bunları sormanız, halkı bu konuda bilinçlendirmeniz gerekirken abi sığda kalmış konulara çok fazla girmeyelim. Yani bu sizin şahsiyetinize de bana göre yakışmıyor, kusura bakma sakın yani.
Yani sıralamayı siz mi belirleyeceksiniz? Biz belirliyoruz, konuları seçiyoruz ve burada soruyoruz.
Üstadım, mutlaka sen belirliyorsun ama bu bir vizyon meselesidir.
Şimdi bir şey soracağım.
Bu bir vizyon meselesi.
Bugünkü sorumuz bu. Bugünkü sorumuz üzerinden gidelim. Dedin ki biraz önce Kahramanmaraş Belediyesi'nin göndermiş olduğu bu koliler iyi niyetlidir ve onlara yardım etme duygularını ima etmek için siz birilerinin birilerine yardım etmesi için ima yoluyla mı yaparsınız?
Doğrudur. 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 Doğrudur.
Direkt mi söylersiniz?
Üstadım bakın.
Yani ima yoluyla bu koliyi ben size gönderiyorum. Siz anlayın.
Şahsımızdan bahsetmiyorum.
Abi böyle bir şey yok abi.
Şahsımızdan bahsetmiyorum. Genel toplumdan bahsediyorum.
Böyle bir şey yok.
Bir de edep ehli, bak diyor ki bir dakika.
Böyle bir şey yok. İma yoluyla yardım edin denmez. Denmez.
Açıkça defalarca söylendi ama bakın tekrar söylüyorum.
Denmez. Açıkça söylersin abi. Açıkça.
Bizim örf ve adetimizde bu hediyeleşme yöntemiyle de bu işler iletilir.
Bu iş hediyeleşmeye girmiyor abi.
Abi hediyeleşme niye hediyeleşmesin ya?
Girmiyor. Girmiyor abi.
Adam
Hediye değil abi o. O milletin cebinden kimse kimseye hediye veremez. Kendi cebinden verdiyse eyvallah bak. Al, başımın üstüne koyarım abi.
peki belediyenin parası
Ama halkın parasıyla o kolileri gönderiyorsa kime gönderdi?
ya kime gönderdi?
Vekillere gönderdi.
Milletin vekillerine gönderdi.
Vekil, evet milletin vekili.
Bu adam milletin vekilleri bak senin benim vekilim sana bana yollamadı. HDP'li seçmene yollamadı. CHP'li seçmene yollamadı. Onların nezdinde değerli üstadım onların nezdinde vekillerine gönderdi.
Hepsine gönderdi.
Dolayısıyla bu usulde bir hata yok. Bu usuldeki buradaki hata nedir?
Sizin fikriniz o. Yorumlarda vatandaşımız ne düşünüyor bakacağız yani.
Benim fikrim. Ya mutlaka vatandaşın ama dedim ya doğruyu konuşalım, birbirimizi germeyelim ve sizden tekrar rica ediyorum. Bunu özellikle rica ediyorum. Niye? Benim şuram yanıyor. Çünkü ben yıllarca o bölgede sıkıntı çektim. Benim çektiğim sıkıntı kadar, sevgi kadar, vatan sevgisi kadar sizin de içinizde var. Şu ülke bir savaş halindeyken şu vatandaşa benim İHA'mı Amerika değil miyiz üstad?
Savaşta mıyız? Yok, savaşta mıyız?
Değil miyiz?
Hayır, savaş mı bu? Abi savaş başka bir şey abi.
Abi nedir Allah'ını seversen ya? Şehitlerim var ya. Dün 5 tane şehit vermişsin.
Abi savaş başka bir şey.
Sizin kalkıp
Teröre karşı yapılan operasyon başka. Bu karşılıklı He?
terörle yaptığınız savaş değil mi abi? Arkanızda Amerika var arkasında.
Adı abi adı.
Neyin?
Yani adını savaş olarak koyarsan biz savaştaki bir ülke miyiz şu anda?
Savaş, kusura bakma. Biz fiili savaştayız.
Ben soruyorum abi.
Savaşlar artık böyle cephelere gidip hadi bütün Mehmetçiği cepheye sürmeyle olmuyor.
Ben soruyorum.
Ekonomik savaşı vardır, fikri savaşı vardır, başka savaşlar vardır.
Onlar var tabii, eyvallah. Eyvallah.
Ve terör savaşı var. Benim sizden isteğim şu işi yapıp en çok izlenenlerden biri olarak sizlerden isteğim şudur.
Eyvallah. Hı.
Sizin vatandaşa kardeşim Amerika bak NATO'da aynı NATO'dayız ve NATO'nun en kuvvetli ikinci ülkesi biziz. Hatta en kuvvetlisi değil.
Nota verdik mi Amerika'ya abi bu SİHA'lardan dolayı?
Verildi.
Yani duymadım da verildi mi?
O yok Genelkurmay Başkanı şeyimiz dün hemen dün oldu.
Yeni mi? Çünkü çok hadise taze çünkü.
Ben takip ediyorum.
Hı.
Hadise taze ama takip ediyorum. Verildi. Bakın bizimle dost görünenler benim uçağımı vuruyor. Allah'tan insansız uçaktı ki biz onu da bak şunu da söyleyeyim. Off the record değil, açık açık da söylüyorum. Biz yem olsun diye onu oraya sürdük. Biliyorduk vuracaklarını. Bunu vatandaşlara sorun.
Biliyorduk vuracaklarını derken sen bu noktalarda bir yetkili bir konumda mısın bilmiyorum, öyle şey konuşuyorsun da.
Vatandaşın milliyet yetkili konumda değilim.
He.
Sadece geçmiş tecrübelerime, o tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
Hı. Asker olarak. He.
Ben legal bir harekat yapıyorum. Sen de benimle beraber NATO'nun içerisindesin. NATO'nun 5. maddesine göre benimle hareket etmek zorundasın. Ama sen şerefsizlik yapıyorsun, kahpelik yapıyorsun. Yani Amerika'yı kastediyorum.
Amerika için söylüyorsun. Evet.
Amerika'yı kastediyorum.
Benim İHA'mı vuruyorsun. Ha ben de benim genel kurmayım, devlet aklım da o kadar gerizekalı ki zayi ettirecek, kırıma uğrattıracak. Yok. Biz onu oraya vurdurtturduk. Bakın şimdi göreceksiniz. Çok bugün, yarın, öbür gün göreceksiniz. Amerika'ya öyle bir siyasi yaptırım yapacağız ki Amerika o İHA'nın 100 katını, 1000 katını, 10.000 katını bize ya siyaseten ödeyecek ya da parasal bedel olarak ödeyecek.
F-16'ları unutma. Abi F-16'ları da vermediler ya.
Hangisi kadın? Ya onlar hikaye vermesinler, biz kanımızı yapıyoruz anasını satayım. Aralık ayında kanımız uçacak, şahların şahı uçacak, görecekler. Onu söyleyeceğim üstadım. Bakın tekrar söyleyeyim. Size verdiğim değerden dolayı söylüyorum. Herkese söylemiyorum. Bak demin şurada da vardı.
Ya vatandaşımıza, halkımıza değer ver abi.
Abi bir dakika, halka zaten değer vermesem, halka değer vermesem ben çıkıp da kendimi paralamam.
Yani ben sadece burada aracılık yapıyorum yani. Halk dinlesin. Heh.
Ben çıkıp da şu tür şu konuşmalara git, biliyorsun beni, ayda 2-3 ayda bir sopa yemem.
Halk gerçekleri duysun diye.
Yani herkesi dövecek halimiz yok. Hep de yanımızda biri olacak. Bazen 3-4 kişi geliyorlar. Farklı şeyler söylüyorlar. Üzerimize geliyorlar. Ben vatandaşa değer verdiğim için tecrübelerimizi, bilgi aktarımımızı yapmaya çalışıyoruz. Sizden de rica ediyorum.
Toparlayalım. Çok uzandı mı?
Nokta koyuyorum.
Yani dinlenmek istiyorsanız yani.
Sizden ricam.
Hı.
Abi biraz da bu konulara girin. Çünkü bakın bizi Türk, Kürt, şu bu diye ayırıyorlar. Bizim birlikteliğe ihtiyacımız var. Bizim kardeşliğe ihtiyacımız var. Şu bu meselelerle ayrıştırmaya girmeyelim abi. Biz birbirimizi bir kucaklayalım ya.
Kim giriyor bu ayrıştırmaya sizce? Bu ayrıştırmaya kim giriyor sizce?
Ayrıştırmayı kimler yapıyor diyeceksin.
Kim yapıyor? Evet. Kim yapıyor?
Ayrıştırmayı kimler yapıyor? Abi kim yapıyor? Buyurun.